Bu soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak, sıcacık enerji verecek bir kek yaptık. Kış keki yaptık. Söz verdiğim gibi duman üstünde tutuyor, kahvemle geldim. Neden? Çünkü kekle içeceğim her seferinde. Ay o kadar güzel ki. Sevgili seyircilerim, bir yudum da kahve. Mükemmel olmuş. İçindeki cevizi, inciri, dağılımı, tarçınlar, kokular, Allah'ım çok iyi. Bayıldım buna. İkinci tabağıma geçiyorum. Sanırım fırınla ilgili bir sıkıntı yaşamış. Gerçekten de kek e, ya geç attı, böyle birden harlı ateşte pişirdi. Kek sönmüş. Söndüğü için de içi pişmemiş. Böyle puf diye kalmış. Aslında ıslaklığı, üstünün sosunu falan muhallebisini tam güzel yapıyormuş ki yapamamış. Keke ceviz ve incir o kadar yakışmış ki Batuhan, şuradan seni görüyorum. Çok başarılı bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz. Tarifi paylaşıyoruz sayfada. Bana yazacaksınız, teşekkür edeceksiniz. Çok beğendim tarifi. Bu da aynı, zaten görünüşleri bile aynı. Puf diye sönmüş. Söndüğü için de içi hamur kalmış. Yeterince bence çırpamamış. Sanırım onun azizliğini yaşamış. Bunun da üstünün muhallebisi aslında güzel ama ilki inanılmaz güzeldi. Maalesef en kötü kekimi buldum. Keki o kadar pişmemiş ki şu iki ve üç şu an gözüme güzel geldi, öyle söyleyeyim. Hiç olmamış, hiç. Ne yaşadıysa gelinimiz. Hazırım. Yorumlarımı yaptım. Kime ne vereceğimi şu anda çok iyi biliyorum. Hemen ikinci tabağa üç veriyorum. Güzeldi. Onun kadar güzel bir tabak daha var. Üçüncü tabağa da üç veriyorum. Bonkörüm bugün. Birinci tabağa keşke verebilsem on versem. Olağanüstü. Kekini iyi çırpmış, kabartmış. Böyle bütün malzeme birbirine geçmiş. Birazdan kahvemle devam edeceğim ona. Beş veriyorum. Ah bebeğim, buncağıza da bir veriyorum. Bu yarışmaya nasıl katılmış o derece yani. Bir kek bile yapamamış gelinimiz. Puanlarımı verdim. Bakalım hangi tabağın altından hangi gelinimiz çıkacak? Haftanın finalinde ilk üç puan alan gelin İlk üç puan kime gitti benden? Damla. Güzel. Tebrikler. Üçüncü tabağı açıyorum. İkinci üç puan bu tabağa gitti. İkisi iki ve üç hemen hemen aynı. Aynı hataları yapmışlar. O yüzden üç puan verdim. İkinci üç puan hangi geline gitti? üç puan kime gitmiş? Dilek. Final gününde benden günün en yüksek puanını aldı. Sonuna kadar hak etti. Hepsinden zaten farkı gözüküyor. beş puan kime gitti? Birazdan puanlara yansıyınca göreceksiniz ne kadar önemli olduğunu. beş puanın sahibi kim? beş puan kime gitti? Gitti, gitti, gitti. beş puan gitti. Miyase. Şaşırmadım. Yeşim. Aa, çok şaşırdım Yeşim'in çıkmasına.